Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen aşacak. Of ya of, İstiklal Marşımı söylemeyi özledim.
Of of! Bu virüs yüzünden evde tıkılıp kaldık. Öğretmenim, derste bize verdiğiniz puanları bile çok özledim.
Benim iyi kalpli sevgi dolu öğretmenim, seni çok özledim.
Gülmeyi ve güldürmeyi özledim. Teneffüste arkadaşlarımla top oynamayı çok özledim.
Of, olmuyor. Öğretmenimle satranç oynamayı çok özledim.
Zaman geçmiyor, hastalık bitmiyor. Neredesin canım öğretmenim?
Öğretmenim ve arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok özledim.
Öğretmenim, sizinle beraber matematik dersi yapmayı çok özledim.
Öğretmenimle okulda sinema keyfi yapmayı çok özledim.
Arkadaşlarım ve öğretmenimle kucaklaşmayı çok özledim.
Arkadaşlarımla ve öğretmenimle beden eğitimine çıkmayı çok özledim.
Müzik dersinde öğretmenim ve arkadaşlarımla şarkılar söylemeyi çok özledim.
Okulda arkadaşlarımla ip atlamayı çok özledim.
Okullar açılınca okul bahçesinde koşmayı özledim.
Öğretmenim ve arkadaşlarımla ders yapmayı çok özledim.
Öğretmenimin haydi çocuklar dediği günü özledim.
Öğretmenim hani derste konuştuğum zaman Havva Nisa demenizi çok özledim.
Öğretmenim, sizi ve ders anlatmanızı çok özledim.
Okul zamanı ödevlerim olduğunda annemin hadi yavrum ödevlerini yap artık demesini özledim.
Zaman geçmiyor, hastalık bitmiyor. Şimdi ne olacak bilinmiyor. Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin öğretmenim? Süleyman öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşlar dolar, hatıralar bende ağlar. Neredesiniz arkadaşlar?
Zaman varken arkadaşlar, hayatın ve sevdiklerinizin kıymetini bilin. Süleyman öğretmenim, sizi çok seviyoruz.
Annemle birlikte öğle arasına gitmeyi çok özledim. Çünkü orada Süleyman öğretmenimi görüyorum.